Yakalıyorum. 3, 2, 1. Bu gece Tom ve arkadaşları hakkında kesinlikle inanamayacağınız şeyler olacak. O yüzden videoyu sonuna kadar izliyorsunuz OSFC ailesi. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yine gece 3'te My Talking Tom Friends oyunu oynayacağız. Ve bakalım önceki videolarda olduğu gibi yine korkunç bir şeyler olacak mı oyunda? Ters giden bir şeyler gerçekleşecek mi? Hep birlikte buna şahit olacağız. Gece 3'te bu oyunu ne zaman oynasak hep bir şey oluyor zaten, en iyi siz biliyorsunuz arkadaşlar. Like atmak bir saniyenizi almaz arkadaşlar. Lütfen her izleyen videoya like atmayı unutmasın. Bu videoya şöyle bir 10.000 like gelir mi OSFC ailesi? Mutlaka like butonuna basıyorsunuz. Çok basit iş yani arkadaşlar. Kanalıma geliyorsunuz mutlaka abone oluyorsunuz. Bildirimleri de açıyorsunuz ki ben video attığımda size bildirim gelsin. Eğer hala abone olmadıysan mutlaka o kırmızı beyaz abone ol butonundan bedava abone oluyorsun. Her neyse şimdi şu oyuna geçelim ve bakalım ne olacak görelim. Evet, şimdi her zaman gibi oyuna girdim arkadaşlar. Birkaç gündür girmiyordum bu arada, o yüzden şu an herkes açtı büyük ihtimal. Abi bak yine yağmur yağıyor. Ben bu oyunu ne zaman gece 3'te oynasam yağmur yağıyor. Fark ediyor musunuz? Bu tesadüf mü arkadaşlar sizce? Sizce bu bir tesadüf mü arkadaşlar? Şimdi bir yemek yiyelim. Tom acıkmış. Şöyle çikolata yesin. Ama çok sağlıksız beslendi şu an. Evet. Siz bu kadar sağlıksız beslenmeyin diyeceğim. Ulan iki tane çikolata yedi ya. Bak ne kadar mutlu oldu. Evet, çikolata herkesi mutlu eder arkadaşlar. Siz seviyor musunuz çikolatayı? Yazın yorumlara. Angela da acıkmış. Otur bakalım. Başka acıkan var mı? Ben de acıkmış. Bank diyecektim. Ben ve Hank'in karışımı. Bu arada arkadaşlar daha fazla gece 3'te My Talking Tom Friends videolarının devamı için ne yapacağınızı biliyorsunuz. Mutlaka like butonuna basıyorsunuz. Şu gerizekalı da yesin. <laughs> Niye şimdi gerizekalı değilsen durduk yerde. Şimdi ne? Elma alalım. Pizza alalım diyeceğim de oha oğlum pizza pahalıymış ya. Dur elma ile idare etsinler. Tamam. Bu da doydu. Angela da mı aç? Oo, yavrum. <laughs> Tamam, Angela'yı da şöyle yedirelim. Tamam, bu da doydu. Şöyle reklamı da kapatalım. Evet, şu an herkes hali vakti yerinde mi? Yok. Ginger'ın tuvaleti gelmiş. Tamam, girsen. Bir tek Hank mutlu. Hank'in kafasında ne var lan? Havuç var Hank'in kafasında. Havuç ne alaka lan Hank'in kafasında? Aa, bunun da tuvaleti geldi. Tamam geç. Aa, Becca bak, Becca'yı unuttuk. Becca ama ne acıkmış ne tuvaleti gelmiş. Hiçbir şey olmamış Becca'ya. O zaman Becca'ya bir oyun mu oynayalım? Bak Angela da oyun oynamak istiyor. Bunların ikisi oynayabiliyor mu? Ha evet bak. Sohbet ediyorlar. Ne diyorlar?
Bu videoya like atmayanların evine gidelim.
Allah Allah. <laughs>
<laughs> Ne konuşuyor lan bunlar? Neyse. Şu Tom'la bir konuşmayı deneyelim mi? Yok. Tom'la bir oyun oynayalım arkadaşlar. Tom'la bir oyun oynayalım. Ne oynayabiliriz? Şöyle bakıyorum. Burada bir gol oyunu vardı. Ben bu gol oyunu burada değil miydi ya? Tom 2'de miydi? Gol oyunu vardı bir tane. Neyse. Burada her zamanki gibi havuz oyunu oynayalım arkadaşlar. Bu oyunu seviyorum gerçekten. Bu oyun bir de galiba online. Güzel oluyor. Bu oyunu oynamak güzel oluyor. Hadi bakalım.
Şöyle Bekka'yı postaladık mı? Bekka'yı postalayamadık ama Hank'i postalayabiliriz. Hadi. Hank'i attık, tamam, süper. Bekka var burada. Bekka'yı da atabilir miyim? Şöyle bir vursam. Gönderemedim ya. Gönderemedim. Lan. La, ah, gönder. Ah. Çıktım. Ginger beni elemiş ya. Ulan. Ulan Ginger, seni var ya bir elime geçirirsem. <laughs> Tamam neyse, kapattım arkadaşlar. Ah, reklam çıktı ya. Oyundan çıkalım. Arkadaşlar bunların yıldızlarını bir alalım. Oğlum bunlar ne yapıyor lan? Tuvalette oyun mu oynuyor bunlar? <laughs> Gördünüz değil mi? Bak videoyu geri alın bakın. Oyun mu oynuyor bunlar? Ne yapıyor? Tom'la bir konuşmayı deneyelim mi arkadaşlar? Bu arada dışarıda hala yağmur yağıyor. Tom'la bir konuşmayı deneyeceğim abi ben. Merhaba Tom.
Merhaba Okan.
Duydunuz mu? Merhaba Okan dedi arkadaşlar. Tom şu an bana cevap verdi. Bir dakika, başka ne sorabilirim abi? Bana zarar verip vermeyeceğini soracağım. Biliyorsunuz Tom bana bazen gece 3'te böyle şeyler söylüyor arkadaşlar. Bunu soracağım. Tom, benim hakkımda ne düşünüyorsun? Bana zarar verecek misin?
Seni öldüreceğim, işini bitireceğim artık.
Duydunuz mu? Beni öldüreceğini söyledi. Benim işimi bitirmek istediğini söyledi lan. Tom neden böyle söyledin? Ben sana ne yaptım? Ne yapmadım ki? Tom, ben sana ne yaptım?
Benimle hep uğraşıyorsun.
Benimle uğraşıyorsun dedi arkadaşlar. Benimle uğraşıyorsun dedi Tom. Bir dakika, Angela ile falan konuşmayı deneyeyim. Bir dakika. Tamam, ödül verdi bize. Konuştuk diye ödül verdi lan. Bir bilse Tom'un bize neler dediğini değil mi arkadaşlar? Tamam, şu Angela ile konuşalım biraz da. Çık şuradan Tom. Bir de Angela ile konuşalım bakalım. Merhaba Angela.
Merhaba Okan.
Duydunuz arkadaşlar, merhaba Okan dedi. Bir de Angela'ya soracağım. Bak Tom beni öldüreceğini söyledi. Neden? Yani Tom'la biliyorsunuz sürekli uğraştığım için Tom beni öldüreceğini söyledi. Bir de Angela'ya soracağım. Angela, Tom beni öldürmek istiyor. Sen... Oğlum cümlem bitmedi lan, dur. Angela, Tom beni öldürmek istediğini söyledi.
Evine geleceğiz ve senden kurtulacağız.
Duydunuz mu? Evine geleceğiz ve... Abi ne oluyor lan? Sesi kesiliyor Angela'nın da. Evine geleceğiz ve senden kurtulacağız dedi arkadaşlar. Tom beni öldüreceğini söyledi. Angela evine geleceğiz falan dedi. Abi ne oluyor? Şu an Tom ve arkadaşları delirdi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bana neler neler diyor. Bir dakika sus Angela. Yemin ederim salondan bir ses geldi. Bir dakika, ekran kaydını kapatıyorum. Arkadaşlar şu an Tom ve arkadaşları oyundan çıkmış olabilir. Evime gelmiş olabilirler. Çünkü salondan ses geldi. Tam da bak Tom ve Angela neler demişti, duydunuz. Umarım evimde değiller arkadaşlar. Umarım evimde değillerdir. Güvenlik kamerasından bir bakalım arkadaşlar. Bakalım güvenlik kamerasında bir şey görebilecek miyiz? Hemen bir güvenlik kamerasına bağlanalım. Arkadaşlar güvenlik kamerasında şu an görüyor musunuz? Tom ve arkadaşları var. Abi şu an hepsi evime gelmişler. Görüyor musunuz güvenlik kamerasında abi?
Abi şuna bak. Arkadaşlar resmen evime gelmiş. Tom ve arkadaşları resmen evime gelmiş. Gecenin 3'ünde abi ne yapacağım ben? Arkadaşlar ne yapacağım? Lan! Kameraya fırladılar. Kameraya fırladılar ve şu an görüntü gitti abi. Arkadaşlar ne oluyor? Şu an hepsi evimde ve bana saldıracaklar arkadaşlar. Umarım hemen buraya gelmezler. Ben şimdi kamerayı alacağım ve çıkıp bir bakacağım arkadaşlar. Bakın kamera da gitti. Bakalım yanlarına doğru gitmeyi deneyeceğim. Arkadaşlar bakın. Kamerayı aldım. Ve şimdi salona doğru çıkacağım. Bakın güvenlik kamerasında kameraya atladılar. Tom ve arkadaşları kameraya atladılar. Gerçekten çok korkunçtu. Şimdi salona çıkacağım ve bakalım bir şey görebilecek miyiz arkadaşlar. Umarım üstüme falan atlamazlar. Buradan bir şey göremiyorum şu an. Açıyorum kapıyı. Abi yaptığım en korkunç şey bu. Umarım gitmişlerdir. Tom? Angela? Abi güvenlik kamerası normal duruyor şu an. Ama gördüğünüz bilgisayarda görüntü bozuktu. Şu an burada normal çalışıyor gibi duruyor. Buralarda bir şey oldu. Lan o ses ne? Lan! Tom girdi. Arkadaşlar. Tom bu odaya girdi arkadaşlar. Tom bu odaya girdi. Diğerleri nerede? Arkadaşlar Tom şu an bu odaya girdi. Oturma odasına girdi. Ama diğerleri nerede bilmiyorum. Bir dakika. Diğerleri burada mı? Abi diğerleri kaçtı mı? Arkadaşlar Tom şu an bu odada. Bakın az önce bu odaya koştu. Kapıyı da kapattı. Ama diğerleri nerede bilmiyorum. Bir dakika. Abi kameradan baktığımızda hepsi evimdeydi. Ama şu an diğerlerini göremiyorum. Banyoda falan da yok değil mi? Yok arkadaşlar. Son kez buraya da bakayım. Belki arkamdan geçmişlerdir ama burada da yok gibi. Arkadaşlar. Ne oluyor lan? Buradan biri var. Yok. Kapılar da kilitli arkadaşlar bakın. Kapılar da kilitli. Tom şu an bu odada arkadaşlar. Tom şu an bu odada. Tom'u yakalayacağım. Bakın diğerleri nerede hiçbir fikrim yok. Umarım onlar bana saldırmaz ben Tom'u yakalarken ama şimdi Tom'u yakalayacağım arkadaşlar. Burada bir kutu var. Tamam. Bu kutuya sığar mı bilmiyorum arkadaşlar ama bu kutuyla yakalamayı deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar hazırsanız odaya gireceğim. Umarım gitmemiştir Tom. Odaya gireceğim ve Tom'u yakalayacağım arkadaşlar. Gerçekten aklımı kaybetmek üzereyim ama altıma sıçacağım ama bunu yapacağım arkadaşlar. Giriyorum içeri. Tom! Arkadaşlar Tom! Tom burada, bir dakika bir dakika. Kamerayı kurayım bir dakika. Arkadaşlar Tom'u görüyorsunuz. Yakalıyorum. 3, 2, 1. Çıkmaya çalışıyor. Şu an Tom çıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Oğlum Tom çıkmaya çalışıyor şu an kutudan. Ne yapacağım lan? Abi Tom şu an kutunun altında, yakaladım. Tom'u yakaladım.
Arkadaşlar Tom kaçtı. Görüyor musunuz? Arkadaşlar Tom birden kutudan fırladı ve kaçtı. Bir dakika peşinden bakacağım. Açıyorum. Bak kapı da kilitliydi. Ve görüyorsunuz Tom kaçmış arkadaşlar. Gerçekten hiçbir fikrim yok nereye kaçtı. Onu kutuyla yakalamıştım arkadaşlar. Ama kaçtı. Arkadaşlar gördünüz, My Talking Tom'u kutuyla yakalamıştım ama son anda kutudan kaçtı arkadaşlar. Gerçekten son anda kutudan kaçtı. My Talking Tom Friends hakkında nasıl videolar gelsin mutlaka mutlaka yorumları bekliyorum. Umarım diğer arkadaşları hala evde değildir arkadaşlar. Eve baktığımda bir şey göremedim ama Tom'u yakaladığım için kesin tekrardan geri gelecekler arkadaşlar. Tom hakkında nasıl videolar gelsin, Tom Friends hakkında mutlaka yorumları bekliyorum. Videomun sonuna geldim. Arkadaşlar mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Son daha yok. Kendinize bakın. Görüşürüz olsa ve ailesi.